Olamaz, yardım edin.
Üzerimdeki bu numaralar da ne?
Üzerindeki numaralar senin nefes hakların.
Olamaz. Senin yalnızca bir nefes hakkın kalmış.
Evet ama asla ölmem çünkü...
Olamaz Hale. Dikkatli olmalıyım.
Sakin ol Hayri, sana yardım edeceğim.
Olamaz, sadece on kez daha nefes alma hakkım kalmış.
Hayri, ya çeneni kapatırsın ya da nefes haklarını boşa harcarsın.
Peki tamam.
Harika, şimdi sadece ihtiyacımız olan...
Onun yaşamasına izin veremem. Hey Hayri, senin adın ne?
Benim adım Hayri.
Sana sessiz olmanı söyledim Hayri.
Ama ben sadece ona bir soru sordum.
Sakin ol Bacon, ben iyiyim.
Neredeyse bu aptalın nefes haklarını bitiriyordum.
Ama ben...
Üzgünüm dostum, seni susturmak zorundayım. Hey yönetici, Hayri'ye yardım etmen gerekiyor.
Hayır, şimdi yapacak daha iyi işlerim var.
Eğer bunu yaparsan bir dahaki yöneticilik seçimlerinde oyumuz sana.
Aslında ona yardım edebilirim. Zaten yardım edecektim ama bu güzel bir teklif oldu.
O zaman bir anlaşma yapabilir miyiz?
Evet, başardık.
Hayri olamaz. Senin hiçbir şey söylememen gerekiyordu. Hayri akılsızdı ama o yine de benim kardeşimdi.
Tamam, Hayri'yi hayata döndüreceğim ama bu videoya gelen her beğeni için bir nefes hakkı kazanacak.
Robux için profilimdeki linke tıkla.